dört yaş görsel zeka ve dikkat geliştirme eğitimi. Aynı olan pizzaları bulun. Resme en çok benzeyen harf hangisi? Evet, D harfi. Şemsiye için uygun hava durumunu seçiniz. Evet, yağmurlu hava. Resme en çok benzeyen harf hangisi? Evet, D harfi. Kutudaki ile aynı olan muzu bulun. En büyük hayvan hangisi? Evet, zürafa. Hangi meyve ekşidir? Evet, limon. Yeşil araba nerede? Gölette kaç tane ördek görüyorsun? Evet, üç tane ördek. ikiyi gösterin. Hangisi kış mevsimini temsil ediyor? Hangi hayvan duvarın önünde duruyor? Evet, kedi. Hangisi dikdörtgen? Sivri keskin olan hangisi? Evet, kalem. Hangisi banyoda kullanılmaz? Evet, süt banyoda kullanılmaz. Hangi meyve daire şeklinde?
Evet, portakal. Resme en çok benzeyen harf hangisi? Evet, J harfi. Masanın üzerinde kaç tane şişe görüyorsun? Evet, dört. Hangisi sıcak? Evet, güneş. üç sayısı nerede? En küçük hayvan hangisi? Evet, tavşan en küçük. Hangisi kare? Sarı çiçeği bulun. Resme en çok benzeyen harf hangisi? Evet, S harfi. Hangisi sonbahar mevsimini temsil ediyor? Hangi hayvan duvarın arkasında duruyor? Evet, horoz. Hangisi tatlı? Evet, kek. Tişört için uygun hava durumunu seçiniz. Güneşli hava yani yaz mevsimi. Aynı olan saatleri gösterin. Plaja giderken yanımıza hangisini alabiliriz? Evet, terlik, simit ve deniz topu. Meyveleri bulun. Karpuz, elma ve üzüm. Hangi kümede daha çok top var?
Birbirinin aynısı olan pastaları bulun. Aynı olan lastik izlerini bulabilir misiniz? Hangisi yemeğini bitirmiş? Resme en çok benzeyen harf hangisi? Evet, B harfi. Boy sırasına uymayan hangisi? Canlı olan hangisi? Evet, bebek. Birbirinin aynısı olanları gösterin. Resme en çok benzeyen harf hangisi? Evet, C harfi.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo.
Mor topu bulun.
Skip to my loo, my darling.
Elektrikli eşyaları gösterin.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
Evet, ütü ve vantilatör.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Resme en çok benzeyen harf hangisi? Evet, H harfi. Yukarıdaki el ve ayaklar kaç kişiye aittir?
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo.
Evet, iki kişiye ait.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Birbirinin aynısı olan iki güneşi bulun.
Little red wagon painted blue.
Resme en çok benzeyen harf hangisi?
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Evet, L harfi. Yukarıdaki resimde yanlış olan nedir?
Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Off to Texas two by two.
Evet, güneş.
Skip to my loo, my darling.
Karlı havada hangi kıyafetleri giyeriz?
Evet, atkı, şapka ve eldiven. Kutudaki jantın aynısını bulun.
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do?
Aynı olan fincanları gösterin.
Skip to my loo, my darling.
Canlı olanları gösterin.
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true.
Evet, kuş, köpek ve at.
Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo.
Resme en çok benzeyen harf hangisi?
Skip to my loo, skip to my loo, my darling.
P harfi.